Yani... Yani kumar oynadığı halde yarın mahkemede oynamadı diye yalan söylememi istiyorsunuz, öyle mi? Niye?
Bakın Afet Hanım, buna mecburuz.
Ben mahkemede yalan filan söylemem.
Abla, Gökhan abi ne diyor? Zaten hapse girmeyecekler, küçücük bir ceza alacaklar diyor.
Ha?
Sen benim yetiştirdiğim öğrencim karşıma geçmiş adaleti yanıltmamı söylüyorsun bana, öyle mi? Aferin Kerem.
Burası ev. Ben de kardeşin olarak biraz bizi düşünmeni istiyorum abla.
Lütfen iyi düşünün. Eğer bu anlaşmaya uymazsanız mesleğinizden olacaksınız.
Siz beni tanımıyorsunuz Gökhan Bey. Ben doğru bildiklerimi savunma uğruna dokuz köyden kovuldum. Üstelik karşımda okul müdürleri, milli eğitim müdürleri vardı. Ben onlara boyun eğmedim de bu sokak serserisine mi boyun eğeceğim?
Lütfen, lütfen biraz uzlaşmacı olun Afet Hanım.
Evet abla. Zaten başımıza ne geldiyse senin uzlaşmazlığından geldi.
Ben doğru bildiklerimden şaşmam efendim. Siz istemiyorsanız avukatlığımdan vazgeçebilirsiniz. Sen de benimle il il gezmek zorunda değilsin. Ben kendi başımın çaresine bakarım. İyi geceler.
Deli damarı tuttu yine Gökhan abi. Ne yapabiliriz?
Bu durumda elimden bir şey gelmez.
Kerem. Abi siz var ya çok ciddi kızdırmışsınız Afet Hoca'yı.
Abi biz kızdırmadık. Avukat haklı. Ablamın anlaşması lazım.
Afet Hoca doğru bildiğinden sapar mı hiç Kerem?
Evet yani sizinki de teklif hani.
Daha iyi bir teklifin varsa seni dinliyoruz Törpü. Mehmet'le el ele dolaşmaya benzemiyor bu.
Ya hemen gerilmeyelim. Tartışacak zaman değil. Biz de bir şeyler düşünelim.
Afet Hoca'yı ikna etmenin bir yolu yok mu yani şimdi?
Hemen anladım be eleman.
Ya arkadaşlar, bence bu Veysi denen adam var ya, biz onu gidip bir dövelim.
Evet abi. Abi. Ya beyler saçmalamayın ya. Davayı daha zorlaştırmayın. Tamam ben ablamla konuşurum, hallederim. Hadi görüşürüz sonra. Al bakalım papatya prenses. İyi geceler sütü.
Teşekkür ederim.
Abla.
Efendim?
Yarın duruşma var biliyorsun.
Evet biliyorum.
Hala kararlı mısın?
Hangi konuda?
Anlaşmama konusunda.
Kerem sen benim bunca yıllık kardeşimsin. Biz seninle bunca yıldır birlikte il il dolaştık. Sen benim herhangi bir haksızlık karşısında boyun eğdiğimi gördün mü?
Ya görmedim ama
Ben bugüne kadar neden evlenmedim? Çünkü ben mesleğimle evliyim. Benim bir sürü çocuğum var. Ve ben her gün her birine erdemli olmalarını öğretiyorum. Yarın mahkemede kendimi savunmak için yalan yanlış ifade verirsem, okula döndüğümde ben sizin yüzünüze nasıl bakarım? Sonra hangi yüzle ahlaktan, erdemden, öz saygıdan söz ederim? O zaman benim mesleğimi bırakmam lazım. Mesleğimi her halükarda bırakacaksam o zaman alnımın akıyla bırakırım.
Özür dilerim abla. Teklif etmemem gerekirdi.
Biliyorum sen beni düşündün bebeğim.
Abla? Yarın duruşma saatinde benim dersim var ama ekip gelebilirim. Tamam. Hiç teklif etmemiş gibi davranabiliriz.
Hadi bakalım. Hadi iyi geceler. Hadi.
İyi geceler abla.